Şimdi gelelim seçime. Kaldı 9 gün. Son 9 gün arkadaşlar. Evet, öndeyiz. Bunu biliyoruz.
Yunus Başkan! Yunus Başkan! Yunus Başkan! Yunus Başkan!
Önde olduğumuzu biliyoruz. Bakın, biz Cumhur İttifakı'yız. Bizim kapılarımız herkese açık. Gelmek isteyen kapımızdan gelir. Bizim içimizde olur. Bizimle birlikte hareket eder. Her vatandaşımıza kapımız açık. Biz bu seçimi kazandığımız zaman 200 bin kişinin belediye başkanı olacağız. 200 bin kişiye eşit hizmet getirmek için burada belediye başkanı olacağız. Bizim dilimizde kin yok, nefret yok, ayrıştırma yok. Biz adımız gibi Yunus'uz. Biz birleştirmeye geldik. Biz gönüller yapmaya geldik. Biz gönülleri bir etmeye geldik. Beraber olmaya geldik. İnşallah hep beraber Turgutlu'yu yöneteceğiz. Bir tek buradaki kalabalık ile değil, Turgutlu'da yaşayan herkes ile yöneteceğiz. Herkes gelecek, herkes bizim yanımızda olacak. Tekrar söylüyorum. Gelmek isteyen herkese kapımız açık. Biz buradayız. Yanımızda olan bize güç katar. Yanımızda olan bize onur verir, gurur verir. Sağ olsunlar, buyursunlar, gelsinler. Biz sadece sizin için çalışıyoruz. Biz sizin için bu yolları yürüyoruz. Biz sizin için, size hizmetkar olabilmek için buralarda bulunuyoruz. Tekrar söylüyorum. Biz bütün gönülleri birleştirip, bütün gönüllerle birlikte olup efendilikle bu seçimi kazanacağız. Kimseye bulaşmadan. Kimseyi kötülemeden, kimsenin yanlış işini ortaya çıkarmadan biz kötülükleri örtmede gece gibi olacağız. Biz kendimize yakışanı yapacağız. Biz Yunus olacağız, Yunus. Biz Yunusça yönetip Yunusça devam edeceğiz. Biz Yunus olduğumuzu herkese göstereceğiz. Son kez söylüyorum. Yine söylüyorum. Son sözü olarak, gecenin son sözü olarak söylüyorum. Arkadaşlar, bu seçimi efendilik kazanacak, efendilik.